Bu hikayenin gerçeği canavarlardan ya da kötü insanlardan daha korkunç. Adı Borrasca. Her şey 12 yaşındaki Sam'in ailesiyle birlikte Amerika'daki Ozark Dağları'na taşınmasıyla başlıyor. Burası Missouri, Arkansas, Oklahoma ve Kansas'ın birleşiminde bulunan bir bölge. Sam'in babası küçük bir kasabada şerif yardımcılığına atanıyor. Aile yeni bir hayata başlıyor ama ailenin 14 yaşındaki kızı Whitney bu yeni hayattan hiç memnun değil. "Arkadaşlarımı özlüyorum. Neden buraya taşındık ki? Yapacak hiçbir şeyim yok burada," diyor. Sam ise ablasının aksine yeni arkadaşlar ediniyor, sporlar yapıyor ve onlarla yürüyüşlere çıkıyordu. Sam bir gün arkadaşlarına soruyor. Bu bölgede her yerin adı neden Prescott? Arkadaşları cevaplıyor. Prescott'lar burada her yerin sahibi. Kasabanın tamamını onlar yönetiyor. Sonra bir gün Sam arkadaşlarıyla beraber ormanda bir ağacın tepesindeki ağaç evine gidiyorlar. Tam o sırada Sam bir ses duyuyor. Bekleyin. O sesi duydunuz mu? Kulakları delen tiz ve metalik bir gıcırtı. Arkadaşları Sam'e bu ses teknik olarak bir şey değil diyor. Teknik olarak mı? Oraya Borrasca diyoruz. Kötü şeylerin olduğu bir yer orası. Ne gibi kötü şeylerin? Kötü işte. Sakın araştırma. Yoksa sana da kötü şeyler olur. Araştırır belki diye babasına soruyor. Ama babası, oğlum kafanda kurduğun kadar ya da merak ettiğin kadar bir şey yok diyor. Ama Sam farkında. Bu kasabada bir tuhaflık var. Okulda bile çocuklar eski madenlerden bahsediyorlar. Zamanında bu kasaba madencilikle geçiniyormuş. Ama bazı çocukların madene girip ölmesinden dolayı maden kapatılmış ve girişi havaya uçurulmuş. Sonra bir gün okul çıkışı Sam'in annesi Sam'i okuldan almaya geliyor. Eve gittiklerinde evlerinin etrafı polis arabalarıyla çevrili. Whitney kayıp. Whitney'den önce de bir sürü genç kız kaybolmuştu. Ve Whitney'den sonra da kaybolmaya devam ediyordu. Ablasının kaybının üzerinden yıllar geçiyor ve Sam liseye başlıyor. Ama ablası hala kayıp. Kaybolan kızların hiçbiri bir daha bulunamıyor. Ama neden kimse bu kayboluşları ciddiye alıp da bir şey yapmıyordu? Sam ve arkadaşları gerçeği ortaya çıkarmaya karar verdiler. O metalik gıcırtının kaynağını bulacaklardı ve araştırmalarının sonunda dağın derinliklerinde gizli bir tesise rastlıyorlar. Kaybolan kızların hepsi oradalar. Genç kızlar sedyelere bağlanmış, uyutulmuş ve birçoğu hamile. Burası bir bebek çiftliği. Yıllar önce maden patlatılınca kimyasal atıklar içme sularına karışmış ve bu üreme sorunlarına yol açmış. Bu yüzden kasabanın dışından olan ya da kasabaya yeni taşınan genç kızlar kaçırılıyordu ve bu tesislere götürülüp çocuk doğurmaya zorlanıyorlardı. Her şeyin arkasında Prescott ailesi vardı ve o duyulan ses bir et kıyma makinesinden geliyordu. O tesiste bedenleri yeteri kadar kullanılan kadınlar o makinede öğütülüyorlardı.
Borrasca, insan bebekleri üretmek için kurulmuş gizli bir cehennemdi. Ama korkmayın, bu hikaye gerçek değil. Reddit'te yazılmış inanılmaz güçlü bir kurgu hikaye. No Sleep adlı forumda paylaşılmış ve o kadar popüler olmuş ki podcastler, hatta diziler bile çekilmiş onun için. Eğer bu sana fazla kurgu geldiyse ve gerçek hayatta böyle şeyler olmaz diyorsan, yazılmamış gerçek hayatta olan hikayeyi dinlemeye gel. İnsan bebek çiftlikleri diye bir şey yok. Kurgu da olmuş olsaydı bu çok korkunç olurdu. Çoğu insan böyle bir şey olmadığını düşünüyor olabilir. Ama 3 Şubat 2025'te 3 Taylandlı kadın, insan yumurtası çiftliği olarak adlandırılan Gürcistan'da bulunan bir yerden kurtarıldı. Bu kadınlar zorla tutulduklarını, vücutlarına hormon enjekte edildiğini ve yumurtalarının rızaları olmadan alındığını söylediler. Her şey Eylül 2024'te kaçmayı başaran bir kadın tarafından ortaya çıkarıldı. Bir şekilde Tayland'a döndü ve kadın ve çocukları korumakla tanınan Pavena Vakfı ile iletişime geçti. Özellikle orada bulunduğu sürede yakınlaştığı 3 kadını kurtarmak istediğini belirtti. Pavena Vakfı hemen Interpol'le bağlantıya geçti ve birlikte harekete geçtiler. Bu 3 kadını kurtarmak için fidye ödeyerek daha 3 ay önce 30 Ocak'ta kadınları kurtardılar. Kurtarıldıktan sonra bu kadınlar yumurta toplama operasyonları hakkında daha fazla bilgi verdiler.
เขาก็พาเราไปที่บ้านพักหลังหนึ่ง ซึ่งในนั้นก็มีคนไทยอยู่อีกกลุ่มหนึ่งเกือบ60 คน มันมีคนไทยคนหนึ่งไปโรงพยาบาลเพิ่งกลับมาแล้วเหมือน
หางานจาก Facebook ค่ะก็เขาเขียนว่างานรับอุ้มบุญก็ได้เงินหลายแสน
ก็20ต้นๆถึง30 37 38ประมาณนี้ค่ะ
ได้เพราะหางานจาก Facebook ค่ะ เดินทางไปพร้อมกัน วางยาเพื่อดูดไข่ แล้วก็อีกคนนึงกระตุ้นไข่ว่า ถ้าคุณอยากกลับ คุณต้องขายไข่3 ครั้ง
จะกลับจริงๆก็ต้องจ่าย
Ve bu durumun dünya çapında yasa dışı tüp bebek ağı ile bağlantılı olduğu ortaya çıktı. Bu ülkeler arasında maalesef Türkiye'de var. Türkiye'de bilindik birçok hastane ve klinik de bu yasa dışı ağın içinde. Peki bir insan yumurtası ne kadar eder? Bazı kaynaklara göre insan yumurtası 1 milyar dolardan daha fazla değere sahip. Her 15 saniyede bir dünyanın her yerinde bir kadından yumurta toplanıyor. Üstelik her zaman kendi rızalarıyla değil. Ve bu sadece gizli yerlerde olmuyor. Yunanistan'da Maria adında bir kadın karakola çağrılıyor. Ne olduğunu anlayamıyor ama bir hırsızlık olayıyla ilgili olabileceğini düşünüyor. Polisler ve Maria odada oturduklarında üniformalı olmayan bir kadın da onlara katılıyor. Kadın Maria'ya elini uzatıp ben bir psikoloğum diyor. Maria bir şeylerin ters gittiğini o an anlıyor. Neden buradasınız? Psikologlar sadece ciddi olaylarda çağrılır. Maria, yaklaşık 4 yıl önce bir tüp bebek kliniğinde yumurtalarını aldırdığını hatırlıyor musun? Evet, 3 yıl önce de oğlum doğdu.
Neler oluyor? Kaç tane yumurtanın alındığını söylediler, hatırlıyor musun? Sadece 6 tane kullanılabilir yumurtam olduğunu söylemişlerdi. Polisler birbirlerine baktılar ve Maria, klinik sana yalan söylemiş. Aslında senden tam 12 yumurta toplamışlar. Sana haber verilmeden alınan diğer 6 yumurta başka kadınlara embriyo oluşturmak için kullanılmış. Maria'nın haberi ve izni olmadan. Ve tabii ki bu sadece Yunanistan'da olmuyor. Mesela Amerika'da UC Irvine diye bir klinik hastalarından habersiz yumurtalarını alıp başka kadınları hamile bırakmak için kullandığı gerekçesiyle 24 milyon dolardan fazla tazminat ödemek zorunda kaldı. Aslında ödedikleri bu miktar çok daha fazla olmalıydı. Ama o zamanlar bir insan yumurtasının net ve evrensel değeri üzerinde anlaşmazlıklar vardı. Yani şu anda bile hala herkesin üzerinde uzlaştığı bir fiyat bile yok. Bir bebeğin fiyatı olabilir mi ki? Peki neden insan yumurtaları satılıyor? Çünkü ortada inanılmaz miktarda yumurta var. Eylül 2024'te Gürcistan'dan kaçan Taylandlı kadın şöyle diyor. Gürcistan'da 100 Taylandlı kız hapis tutuluyor ve yumurtalarını onlardan almak için zorlanıyorlar. Şimdi insanlar haliyle şu soruları soruyorlar. Bu yumurtalar nereye gidiyor? Kimler alıyor? Veya bu kadınların üretecek yumurtası kalmazsa onlara ne olacak? Pek çok kişi şuna inanıyor. Eğer bu organizasyon böyle bir insan kaçakçılığı yapıyorsa bu yumurtaları yasal gibi görünen kliniklere satıyor olmalılar. Yani bu yumurtalar büyük ihtimalle tüp bebek kliniklerine indirimli fiyatıyla satılıyorlar. Sonra bu klinikler ihtiyacı olan çiftleri yüksek fiyatla yeniden satıyor. Ve en çılgın tarafı şu, bunun için uygulamalar bile var. Bir kadın kendine uygun yumurta donörü bulmaya çalışırken geceleri bu uygulamada saatlerce gezdiğini anlatıyor. Resmen Tinder gibi kaydırıp duruyordum diyor. Peki bu kadar karanlık şekilde elde edilen yumurtaları satın almaya razı kaç tane yasal tüp bebek kliniği vardı? Bu hiç mantıklı gelmiyor. Peki ya bu yumurtalar sadece kliniklere satılmıyorsa? Ya bunlar araştırma merkezlerine de satılıyorsa? Çünkü klinikler halka biraz daha açık yerlerdir. Ama araştırma tesisleri ise tamamen kapalı. Dışarıda kimse ne olup bittiğini tam olarak bilemez. Belki bu yumurtalar dünya çapında laboratuvarlara ya da araştırma merkezlerine gönderiliyorlar. Bilmiyoruz. Her komplo teorisi gittikçe daha çılgın hale geliyor. Önce olay sadece yumurta bağışı ve kliniklere satışı olarak başlıyor. Sonra işin ucu araştırma tesislerine gidiyor. Daha ileri gidenler bu yumurtaların bebek üretimi için kullanıldığını ve sonra bu bebeklerin insan ticaretine sokulduğunu iddia ediyorlar. Yani konu derinleştikçe işler daha berbat hale geliyor.